Ya kamu kaynakları, bu memleketin parası bu kadar çarçur edilirse, bu kadar yağmalanırsa, bu kadar israf, bu kadar lüks olursa vatandaşın durumunun iyi olması mümkün mü? Kaynaklar kıttır. Bunu en iyi yere harcamak zorundasın. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde birinci sınıfa kaydolduk. İlk dersimiz iktisattı. Hocanın söylediği ilk cümlelerden biri. Kaynaklar kıttır dedi. Her ülkede kaynaklar kıt. Bizim ülkemizde de kıt. Çünkü insanların ihtiyaçları ve refah talepleri her zaman o kaynakların üzerindedir. O halde insanların refah beklentisini karşılayabilmek için bir ülkede doğru düzgün bir ekonomi varsa, ekonomi yönetimi varsa o kaynakları en faydalı, en verimli yere harcaması lazım. Allah aşkına bu hükümetin bu ülkedeki kaynakları verimli yerlere harcadığını kim söyleyebilir? Yolsuzluğa, soyguna, vurguna, israfa, lükse giden para verimli sayılabilir mi? En verimsiz kaynak orası. Onun için yoksulluk var bu ülkede. Eğer hükümet bu ülkenin kaynaklarını düzgün harcasa bu kadar işsizlik olmaz. bin beş yüz lira maaş alan emeklisi olmaz. Çalışanın yarısı asgari ücretin altında maaş almaz. Bunlar varsa bu memlekette ve insanlar nasıl akşam eve ekmek götüreceğim diye bunun telaşı derdi içindeyse hükümet edenler, iş başında olanlar bu ülkenin kaynaklarını düzgün kullanmıyor demektir. Üstelik de bu kaynakları nereden topluyor? İşsiz insanın ödediği vergilerden topluyor. bin beş yüz liranın altında maaş alan emeklinin yaptığı harcamalar üzerinden topluyor. Asgari ücretlinin yaptığı harcamalar üzerinden topluyor. Elimde tablolar var bakın. Vergilerle ilgili hiç vergi konuşmadığımızdan biraz vergi konuşayım dedim. Bu vergileri, yani Deniz Bey'in anlattığı bu israfları, soygunları ve vurgunları finanse ettikleri yer. Kimin parasını topluyorlar, kime harcadıklarını anlattı. Kimden topladıklarını ben söyleyeyim. Bakın, vergiler dolaylı vergiler, dolaysız vergiler diye ikiye ayrılır. Dolaylı vergiler neyi ifade eder? Vatandaşların harcamalarının içerisinde fiyata karışmış olarak ödedikleri vergilerdir. Eve elektrik faturası gelir, toplamına bakar. Aa, yüz lira, iki yüz lira elektrik borcum varmış diye öder. Halbuki onun bir kısmı vergi. Ama vergi olarak ödediğini bilmez. Doğalgaz parası öder, bir kısmı vergi. Veya telefon parası öder, bir kısmı vergi. Gider bakkaldan, manavdan alışveriş yapar, fiyatın içine karışmış olarak sürekli vergi öder. Bu vatandaşların ödediği bu dolaylı vergiler, işsizlerin, emeklilerin, asgari ücretlerin, öğrencilerin, gençlerin ödediği bu vergilerin toplam vergi gelirleri içerisindeki payı iki bin yirmi yılı itibariyle beş yüz seksen altı milyar vergi toplamış hükümet. Kimden? Böyle alışveriş yaparken fiyata karışmış olarak vatandaşın ödediği vergiler bunlar. Düşünebiliyor musunuz? Toplam vergi miktarına kadar sekiz yüz otuz üç milyar. sekiz yüz otuz üç milyar verginin beş yüz seksen altı milyarını ağırlıklı olarak düşük gelir sahiplerinden, hatta hiç geliri olmayanlardan toplamış.
Dolaylı vergi yani.
Dolaylı vergilerden toplamış.
Peynir almış ödüyor, et almış ödüyor.
Evet, peynir, zeytin, ekmek. Ekmekte bile vergi var, biliyor musunuz?
K D V var ekmekte. Bedavaya bağlamış. Telefon ister konuş ister konuşma. Faturalar vergili geliyor. Peki bu doğrudan ödenen vergiler. Mesela gelir vergisi değil mi? Gelir vergisinin de ağırlıklı kısmı ücretlilerden kesinti yoluyla toplanan vergiler. Yani zenginlerin, tüccarların, fabrikatörlerin, rant geliri elde edenlerin elde ettiği gelirlerden ödediği vergiler değil. Onların çoğu zaten kayıplarda. Özellikle de bu yolsuzluktan elde edilen gelirlerin hepsi vergisiz. Büyük parayı kazananlar hiç vergi ödemiyor bu memlekette. Ben onun için diyorum, eğer bu dönemin zenginleştirdiği kişiler bir gün legalleşirse vatandaş uyanacak, bir bakacak ki TÜSİAD orta sınıfa dönüşmüş. Birileri korkunç para kazanıyor ve hiç vergi ödemiyor. Toplam gelir vergisinin yüzde doksan üçü stopaj yoluyla tahsil ediliyor ücretlerden. Bu nasıl bir düzendir ya? Bu nasıl bir düzendir?